Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma da hoş geldiniz. Altta da yazdığı gibi arkadaşlar, Barbie bebekler için minyatür eşyalar yapacağız. Arkadaşlar normalde aslında bunun yapımının videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Ama video yani videolar kısmına girdiğimde video yok yani. Yani gözükmüyor bunun çektiğim videoyu. Bu yani böyle bir durumda ikinci kez karşılaşıyorum. Bir keresinde de karşılaşmıştım. Sticker yapımında arkadaşlar kanalımda. Gidip izleyebilirsiniz. Onu da çok kez çekmiştik. Bir arkadaşım yanlışlıkla kapatmıştı. Arkadaşım bana kameramanlık yapıyordu. O çekiyordu çünkü videoyu. Yanlışlıkla o kapatmıştı. Bir keresinde o zaman birisi aramıştı. Telefondan çekiyordum arkadaşlar o zaman. O yüzden birisi aramıştı. Ondan sonra en son çektiğimizde baktığımızda galeride yoktu. Sonra tekrar çekmiştik. En sonunda yollayabilmiştim videoya montaj yapıp arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunun da videosunda yine öyle oldu. Oyun hamurum pek olmadığı için arkadaşlar tekrar yapamayacağım bunu. Yani turuncu renkli oyun hamurum başka yok. Evet arkadaşlar, o yüzden bunu anlatacağım, bunun yapımını. Bunun yapımını anlatıyorum arkadaşlar. İlk olarak malzememiz bir oyun hamuru arkadaşlar. Böyle istediğiniz gibi bir şampuan yapabilirsiniz. Ben Elidor yapmıştım. Elidor'da işte bir sürü renkler var. Pembe, turuncu falan. Ben turuncu renkte yapmıştım. Çünkü öbür renkteki oyun hamurlarım yoktu ama beyaz oyun hamuru varsanız, eğer beyaz oyun hamuru varsa beyaz oyun hamurunu alıp ojeyle boyayabilirsiniz. Ama benim beyaz oyun hamurum kurumuş. Onunla yapacaktım aslında ojeyle boyayıp. Ama kurumuş. O yüzden ben de turuncu renkte böyle şekil verdim şampuanınıza göre. Ondan sonra bu etiketi dergiden kestim veyahut da çıktısını alıp küçük bir tane böyle siz de kesebilirsiniz. Ben dergiden kesmiştim. Bir tane marketin dergisinden. İşte sonra kapak şeklini yaptım ama benim kapak şekli biraz büyük oldu arkadaşlar. Bakın. Sanki bunun devamı gibi gözüküyor. Biraz daha küçük yaparsanız iyi olur. Sonra da bunu böyle bantla buraya sabitledim Elidor yazısını. Sonra da arkadaşlar bantla etrafından çevirdim. Parlak gözüksün diye. Parlak gözüküyor arkadaşlar ama <laughs> ben bantla çevirirken her yerde çıkıntılar ve çevirdiğim yerler belli oluyor. Siz belli etmemeye çalışırsanız daha güzel gözüküyor. Burada da belli. <laughs> Her yerde belli oluyor benimki. Bu şekilde. Şimdi ikinciye geçelim ve bunu yaparak göstereceğim. Malzemelerimiz pipet, kağıt havlu, bir saniye kağıt havlu getirmemişim. Evet arkadaşlar, böyle bir peçete. Böyle bir peçete gerekiyor. Sonra pipet, bir de küçültebilmek için makas, bir de dergiden veyahut da yine çıktısını alıp şey yapabilirsiniz. İşte yani böyle bebeklere şey yapacağız. Kağıt havlu yapacağız yani arkadaşlar. Şöyle ben şimdi pipeti keseyim. O zaman yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az önce kamera düştü de. <laughs> O yüzden çekelim. Evet arkadaşlar. Benimki biraz yani peçetenin birazcık yani pipetle beraber peçeteyle birazcık küçük yapmışım. O yüzden birazcık yani biraz daha uzun olması gerekiyordu. Hatta bakın arkadaşlar <laughs> ben yukarı çıkarttım biraz. Çünkü güzel gözüksün diye. Çünkü böyle geri aşağıya koyunca hiç gözükmüyor peçeteler. Benimki kısa olmuş arkadaşlar ama siz daha uzun yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi bunu böyle yapacağız, bantlayacağız.
Evet arkadaşlar, bantladım. Bu şekilde oldu. Böyle Barbie'lerimiz için kağıt böyle. Ay, kağıt demişim. Peçete böyle. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar sizce hangisi? Eğer yorumlar kısmı açıksa yazabilirsiniz. Sizce şampuan mı yoksa peçete mi? Bence peçete arkadaşlar. Bence peçete daha güzel oldu. Ama bunlar biraz daha uzun olsaymış tam güzel olacaktı. Ama bu da güzel oldu. Evet arkadaşlar, videom bitti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.